Arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım yirmi günlük yasaklara girerken huzur, sağlık, mutluluk içinde giriyoruzdur. yirmi sekiz Nisan bugün, bugün benim doğum günüm. Ancak bu kapamalar öncesinde e, gerçekten insan sorumluluk sahibi oluyor. O kadar olumlu mesajlar alıyorum ki, o kadar kalpten, o kadar içten, yurt içinden, yurt dışından. Ee, evde oturmak varken e, şu günü güzel bir video ile süsleyeyim dedim. Belki bu yirmi gününüzün yirmi otuz dakikası sizlerin içinize işleyebilirim. Evet arkadaşlar, Tlos'a gidiyoruz. Likya uygarlığının altı büyük eyaletinden biri. Hititlere göre ülke, Işıklar ülkesinin içinde bir ülke. Çünkü videonun ilerleyen bölümlerinde e, gerçek anlamda bu uygarlığın, buradaki yerleşkenin mitlerini anlatırken de göreceksiniz. İnsanlık tarihinin yazıldığı zamanlarda oksijen alabilen kendi ırkımız e, buraları inşa ederek, buralarda kendini koruma altına alıp yeni medeniyetlere ufuk açmış olduğu bir nokta Tlos. Tlos Antik Kent. Bir bakış açısı olarak insanlık tarihine en önemli imzayı tuzun attığını biliyoruz. Etleri koruması ve etlerin daha uzun süre saklanması ile ilgili. Ancak bugün Tlos'a baktığımızdaki tarım gücü muhteşem ötesinde ve bu onu zaten ayakta tutmaya başarmış arkadaşlar.
Evet, bekçimiz arkadaşlar. Antik kentlerde bütün videolarımı izlerseniz muhakkak hayvan çeşitleriyle karşılaşırız. Çünkü şunu çok iyi biliyorlar ki buradaki enerji insanı dinginleştirdiğinden kesinlikle hiçbir zarar görmüyorlar. Ve zaten çok az uğranıldığı için de çok özgürler. Devam edelim bakalım. Eski medeniyetleri incelediğinizde Sümer'den günümüze kadar gelen metinler, tarihi bilgiler, yazıtlar bize büyük uygarlıkların tamamını muhakkak nehir kenarlarında kurulduğunu gösteriyor. Bu çok çok önemli bir ayrıntı çünkü insan olarak doğanın üstünde yaşama şansımızı sadece beslenerek bulabiliyoruz. Devletler de devlet olabilmesi için halkına besin, gıda ve muhakkak sosyal haklar tanımaları lazım. Bu yüzden de medeniyetlere baktığımızda e, ekme biçme, sanatsal faaliyetler, çalışma alanları, bunları sunarak savaşılacağı zaman toplanalım dediğinde karşı bir ses duymuyor. Medeniyetlerin en büyük özelliği arkadaşlar bu. Devam ediyoruz. Tlos antik kenti e, Saklıkent'e çok yakın. Yani Saklıkent belki ülkemizin dörtte biri, dörtte bir buçuğu tarafından biliniyor. E, inanılmaz bir su kaynağı. Bölgenin e, hemen hemen Kaş ve Kaş'ın devamına kadar su pompalayan bir noktadan bahsediyoruz. Tabii hemen yanında kurulan Tlos'un o dönemlerdeki gücünü düşündüğünüzde videonun birçok karesinde kaleden e, bölgenin yeşil alanlarını kareledim. E, bu, bu medeniyetinin zaten nasıl devam ettiğini, e, buradaki yerleşimin neden bu kadar büyük olduğunun en büyük göstergesi arkadaşlar. Tlos'u gezerken e, bunu videoyla da yapabilirsiniz ya da bir planla kendiniz de gelebilirsiniz. Aklınızdan çıkarılmayacak iki tane önemli nokta var. Ee, benim yıllardır savunduğum e, Anadolu uygarlıklarının, yani bizim atalarımız olan pagan Likyalılar, e, dinler öncesi doğa kültüyle yaşayan insanların medeni çizgisini anlamanızda çok büyük bir nokta burası. Mahalle ve semt hayatıyla.
Evet, burada dikkate alınılması gereken en önemli konulardan biri, burada bir kazı işlemi yapıldı. Ee, bir iki tane höyük, mağara, bir iki e, sokağında bir inceleme yapıldı. En önemli noktalarından biri arkadaşlar, burada e, seramik pişirme bir kap bulundu. Bu bize Neolitik dönem, yani cilalı taş devrini gösteriyor. Tarihsel olarak milattan önce beş bin ve sekiz bin demek bu. Bu da ne demek oluyor? Bizim atalarımızın, bizim atalarımızın derken coğrafyadaki herkes bizim atalarımız olduğu için bunu özellikle vurguluyorum. Burada kendi medeniyetlerini aslında e, yazıyı bulan Sümerlerle aynı dönemi paylaştığının izlerini görüyoruz. İkinci önemli noktayı tane tane paylaşacağım. E, bu gelecek nesillere de ister araştırıp ister benden duyduğunuza inanarak yürümenizi gerektiren bir konu. Arkadaşlar, tarih kitaplarınızda özellikle bizim geçmişimiz pagan halklarla ilgili çok fazla bilgi bulamazsınız. Özellikle Likya medeniyeti anlatılırken Afrodit, Zeus, Kleopatra, Eros, tüm Roma metinlerinde geçen tanrısal figürler maalesef buraya e, bir şekilde eklenir. Buradaki en büyük sıkıntı Tlos'un e, gerçek anlamda geçmişine baktığınızda Homeros destanında yazdığı gibi olmadığını görürsünüz. Çünkü bu metinleri bize Homeros destanı devamlı pompalar. Ne demektir bu? Bahsi geçen tüm antik kentlerde muhakkak tanrısal bir figürü ekleyerek o bölgeyi kendine çekmeye çalışır. Bunun böyle olmadığını Tlos'ta bulunan seramikle e, beş bin sekiz bin dedim. Peki beş bin sekiz bin olmasın dördüncü bin yılda, üçüncü bin yılda olduğunu varsayarsak zaten dinler öncesinde pagan toplumun burada Anadolu uygarlıklarında yaşadığını görüyoruz. Ayrıca Homeros destanında zaten çok büyük bir yanılgı vardır. Buraları Roma kültüyle anlatır ancak Troya Savaşı'nda şöyle bir açık verir. Troya Savaşı'nda Anadolu uygarlıklarının Likya olarak komutan Sarpegon tüm askerleriyle kendi medeniyetlerini korumak için yardıma gelmiştir der.
Bu bize aynı kitapta bir gerçeği bir yalanı sunmaktadır. Likya onun da dediği gibi gerçek anlamda bir Anadolu medeniyetidir. Neden Anadolu medeniyetidir? Bunlarla ilgili en önemli konu da ilk önce bizim insanımızın Luvileri, Luvi dilini, Luvi halkını incelemesi lazım. Onun öncesindeki pagan oluşumlar zaten bize e, inanılmaz ışıklar sunmaktadır ki beni tarihe çeken, mitlere çeken en önemli ayrıntı budur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Taş taş üstüne koymama diye bir tabir vardır. E, mit olarak bize geçtiğine inanıyorum. Çünkü medeniyetler bir şekilde kurulduklarında e, diğer medeniyetlerin izlerini silmek için muhakkak kendi yapılarında daha görsel bir şov yapmışlardır. Kral mezarları Likya'dan bize kalan en büyük hediyeler arkadaşlar. En önemli görmemiz gereken medeni iz de budur. Ciddi anlamda bir çalışma yok arkadaşlar. Hani ellenmiş, bırakılmış. Her videomuzda söylediğimiz gibi gelecek nesillere belki yüz yıl yetecek bir arkeolojik ve mit tarihi var. Üzülmüyoruz. En azından gelecek nesillerin de hayatlarının devam edeceğini düşünüyoruz, olumlu bakıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tlos bir su havzasının üstüne kurulmuş. Gerçek anlamda etrafınıza baktığınızda buğday tarlaları, meyve ağaçları, görsel şov niteliğinde inanılmaz yaşlı e, çınar ağaçları ve zeytinliklerle birlikte insana yaşam şansını her şekilde sunabilen bir nokta. Burada hemen küçük bir parantez eklemek istiyorum. Ara ara bana videolarda e, belli köy yaşamları soruluyor. Gerçekten gidilip görülüp ileriki dönemlerde e, plan ve programlarınızın içine dahil edebileceğiniz bir bölgeden bahsediyoruz. Hadi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, e, merkez dışına çıktığımızda tamamen Roma ve Helen mimarisiyle karşılaşıyoruz.
Çok güzel görseller sunuyor ancak e, önceden bir kayıt yaptım ve kaydı sildim. E, bir tarihi miras ancak bu şekilde katledebilir. Sitem mi? Değil. Kare kare göreceksiniz. E, güvenlik sistemi yok. Buradaki taşların her biri gece herhangi bir karanlıkta kaldırılıp götürülebilecek düzeyde ve ne yazık ki tiyatro çöker diye e, kapatmışlar. Eyleme nedenim bile şu anda kendimi frenleyerek konuşmam. Yani çöküşü bekleniliyor. Pagan ve diğer dinlerin ışıkları sönsün diye. Oysa kendi uygarlığımız, kendi coğrafyamız içinde milyonlarca turist alabileceğimiz alanlar bu şekilde terk ediliyor. Kendi imkanlarımla tiyatroya girdim. E, kare kare görebileceğiniz noktaları hiç ellenmeden bırakılmış halini size sunuyorum. Üzücü mü? Gerçekten üzücü. E, bu coğrafyada yaşadığım için kendimi suçlu hissediyorum. Çünkü demokrasi tanımında Platon çok inanılmaz bir kelime söyler. Demokrasi çok güzel bir şeydir ancak eğitimli halkla giderseniz. Bizim coğrafyamızın en büyük sıkıntısı da maalesef sandıkla ona gidenin eğitim düzeyi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, tiyatrodayız. Hazır tiyatroya gelmişken burayı serbest kürsü olarak görüp bir sanat icra etmek lazım. Ruha ve duygulara işleyen. Toplumsal oluşumlarda gözden kaçırılan bir boyut var. Örnek Santos'la Tlos, Likya uygarlığının iki uzantısı olsa da aynı halklardan oluşmuyor. Yerleşim birimleri birbirinden uzak olduğu için e, değişik coğrafyalardan gelenler kabul gördüğü, daha iyi yaşayabileceği, ona daha uygun olan yerleri seçiyorlar. Tarım kültüyle geldiyse Tlos çok iyiyken, örnek veriyorum, e, bir Patara'da daha fazla gemiyle ilgilenen, daha fazla demokrasiyle, siyasetle ilgilenen e, daha rahat yer bulabiliyor. Bunu nereden e, bu vurguyu çıkarıp da söyledim? Hitit metinlerinde e, Tlos'a geldiğinde Dalava diye geçer Tlos'un adı. Tabii ki e, mitolojiye baktığımızda demin de söylediğim gibi Homeros destanındaki değişimleri görmemiz gereken tek nokta buraların isimlerinin daha öncelerden farklı işlenebildiği, e, farklı kültürlerde olabildiği. Ancak unutulmaması gereken şu andaki sanat icra edeceğim nokta Hitit metinlerinde Hitit kralı Dalava'ya geldiğini ve yazıtlarında aynen şunu söyler. Dalava'ya geldim, halk beni selamladı, çocuklar ve kadınlar eğilerek saygı duruşunda bulundu. Konuda bir erkek geçmediğini görmüşsünüzdür. Kült olarak erkek savaşçıdır, kırmamanız gerekir, karşınıza almamanız gerekir. Medeniyetler nerelerden nerelere gelerek bağlandığını görüyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arikanda videomda e, bir hamam kültünün olduğunu, bölgenin en büyük hamamlarına sahip olduğunu söylemiştim. Çünkü Arif köyünde suyu inanılmaz fazla olan bir coğrafyadan bahsetmiştik. E, kervanların gelip uğradığı, geceyi geçirebildiği bir bölüm olarak. Aynı noktadayız arkadaşlar. Sağlıklı kentin hemen altı bir su cenneti olduğu için büyük ve küçük hamam olmak üzere gerçek anlamda küçüğü dahi çok büyük e, iki tane hamamı var. Bu bize şunu gösteriyor. Aslında medeniyetler arasında birbirine giderken bugün bildiğimiz sahil yollarının olmadığını, e, kültürel anlamda birbirleri arasındaki yol duraklarının olduğunu, e, çiftçilikle uğraşan Tlos'un bu ortamda çok fazla misafir kabul ettiğini görüyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Antik kentlerin oluşum yerlerine baktığımızda aslında bugüne dair çok önemli bir e, bilgiye erişiyoruz. Tlos Antik Kenti o dönemin ülke olarak geçmesinin nedeni bulunduğu coğrafyanın gerçek anlamda çok verimli olması ve büyümesi demiştik. Ancak bugün baktığımızda e, Fethiye ve Kalkan arasında Seydikemer denilen Tlos'un bulunduğu noktanın sanayi, üretim, yerleşim anlamında da hala bu büyüklüğünü koruduğunu görüyoruz. Aslında bize mitlerde verilenlerin bugün asla değişmediğinin de en büyük örneğidir arkadaşlar bu. Evet, devam ediyoruz. Evet, muhteşem karelere beynime de yazarak, daha fazlasını hissederek bu gezinin de sonuna geldik arkadaşlar. Buradan iletmem gereken e, gerçek anlamda tarih, geçmiş, mitoloji meraklıların yıkılmadan, videoyu çok iyi izlerseniz birçok taş e, çok ufak bir noktada bir parça tarafından yerinde duruyor. Burası herhangi bir depremi veya doğal afetleri kaldırabilecek güçte değil ve buraya da şu anda birilerinin bakma imkanı yok. O yüzden Videoyu bitirirken gerçekten çok etkilendiğim noktayı size de bir şekilde tavsiye ediyorum. Sağlıkla, mutlulukla, güzellikler dolu bir günde hoşça kalın diyorum.